Merhabalar arkadaşlar. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne serisi diye soracak olursanız e, tabii ki de egzoz serimiz. Bu motor takipçimin motoru. Yeni bir seriye başlamış gibi bir şey olabilirim. Tabii sizin katkılarınızla olacak bir şey bu. Şimdi bana dedi ki benim egzoz değiştirmem gerekiyor. Dedi ki sen bu işten anlıyorsun, benim egzozumu değiştirir misin? Ben de dedim ki neden olmasın. Bu tarz videolarıma katılmak istiyorsanız Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Sizin motorlarınızda bu şekilde böyle modifiye olsun, egzoz olsun falan her şeyini yapabilirim. Biliyorsunuz elimden her iş geliyor. O yavaştan başlayalım. Şimdi motoru soğutmaya almıştık. Baya böyle muhabbet sohbet ettik. Umarım soğumuştur. Şöyle elliyorum. Bir sıkıntı yok şu an. Güzel. Evet arkadaşlar, daha önceki tecrübeme dayanarak yere yatmam gerektiğini bildiğim için evden çarşaf getirdim. Böyle yırtık pırtık bir şeydi. Annem iyi ki atmamış. Şöyle yere sereyim ki işlemlerimi kolaylıkla halledebileyim. Bir de bu videoda ekstra ekstra size biraz daha böyle bilgi sağlamak için neyin nerede söktüğümü göstereceğim. Daha detaylı göstereceğim. Motorunuz R yedi ise bu şekilde sökeceksiniz. Değilse de buna benzer sökeceksiniz. Yani kolaylıkla işlemlerinizi halledersiniz. Hem sana hem de takipçilerime eğitici bir video olacak bu. Bundan sonra kendi motorunu kendin sökebilirsin. Hep bana gelme kardeşim ya, Allah Allah. Şimdi öncelikle şurada üç tane, aşağıda da dört tane vida olacak yanlış hatırlamıyorsam. dört alyanla oluyor. Ben cırcır tercih ettim çünkü daha kolay işime geliyor. Kutu gibi bir şey lazım bize. Bu vidaları koymak için kaybolmasın. Siz onu ayarlarken ben de devam edeyim. Şöyle üç vidayı da söktüm. Sonra aşağıda da aynı dört alyanla devam ediyoruz. Çamurluk tarafını mecburen sökmemiz gerekiyor, yoksa olmuyor maalesef. Buradaki bütün granajları alacağız ki rahat bir şekilde egzozun headers'ını çıkarabilelim. Ona lan. Oğlum sizin işiniz de bu maske ne alaka?
Burada çalışıyoruz ya biz abi.
Ha. <laughs> İlk gördüğümde şeye benzettim. Silah neydi o? Paintball. Paintball oynuyorlar ya. Burada da bir tane çıt çıt vida var. Bu clips diye geçiyor galiba. Şuradan da onu sökersem şöyle geliyor zaten kolaylıkla. Çıt. Geldi. Şöyle bir plastik bir parça. Biraz zor bulunuyor. O yüzden kaybetmemeniz önemli. Sonra bunu çekiyorsun, geliyor. Tamam. Yan granajı çıkardık. Öyle bir yere koymanız lazım ki üstüne basmayalım. Sonra o granaj kim bilir kaç paradır. Vallahi ağlarız burada. Aa, bu alyan değilmiş. Benimkiler alyan. Kasa farkı mı var acaba? Seri... Yo, yirmi, yirmi iki benim de, bu da yirmi iki.
Seninki kaç? Ya benimkisi değiştiyse?
Aa. Yok ya, bu orijinaldir. Tornavida olması lazım. Burayı komple söktük. Altı alyanla da burayı sökeceğiz.
M T yedi oldu.
Ben bu motoru kaç kere söktüm ya egzoz için. Bu beşinci söküşüm galiba. R yediyi.
Birkaç tane de yağ değişimi var senin.
Evet, bayağı söktüm ya. Burayı hep söküyorum mecburen. Şurayı da ayaklığı alıyorum. Ayaklığı alma nedenim de açılırsa tabii.
Açılır mı sizce? Açıldı. Tamam. O ilk defa sökülüyormuş bu arada. Daha önce egzoz sökülmemiş miydi senin?
Daha önce egzozunu değiştirttim ama oraları açmadılar sanki ya. Şuradan böyle derin bir, şuradan derin bir şeyle.
Ha, yamultarak yapmışlardır. Tamam, ben ben biraz ustalığımı çalıştırarak biraz daha böyle şey yapıyorum. Kolay iş yapmak için ekstradan bir yerler sökmüş olabilirim. Bunu da alın kanka, bu da yamulmasın. Normalde sökmeden de yapılır aynen. Ama ben rahat olsun, kolaylıkla erişim sağlayayım, vidayı göreyim diye. Yani buraya aldığımda bak mesela tam önündeymiş, gördün mü? Şu vidayı sökmem gerekiyor. Bu önüne gelince nasıl sokacağım bunu? O yüzden bunu mecburen şey yapmamız lazım.
Bir taraftan birisi tutsun öyle.
Evet, biri gelsin. Evet, bu da on ikiymiş. Gerçi bunu hiç zorlamayalım. Benim cırcır biraz daha böyle sert şeylere daha uygun. O kadar para verdim kardeşim ben, bunu kullanmayalım mı? Kaliteli kaliteli. Tek sıkıntı, ben ilk motoru söktüğümde sadece bu vardır diye düşündüm. Maalesef ki arka tarafta da var. Bunu bırak, arka tarafa geçeceğiz. Yine aynı şekilde ayaklığı sökeceğiz. Ya da bakayım, burası oluyordu galiba ya. Evet evet.
Orası tek taraflı paso değil miydi?
Değil. İki tane var. Bir burada bir o tarafta. Bu buradan geliyordu diye hatırlıyorum ben. Aynen bak, bu buradan denk geliyor. Bunu bunu çıkarmaya gerek yok. Evet, bu vida da geldi. Şimdi arka tarafı komple saldık. Yani ağırlık tarafı boşalmış oldu. Önemli olan şeyler. Şunu sökmemiz gerekiyor. Ne diye geçiyordu? Egzoz emisyon şey miydi? Neydi o ya?
Oksijen sensörü.
Oksijen sensörü. Heh. Oksijen sensörünü sökmeden olmaz. Benim üç motorumda da oksijen sensörünün boyutu, ebatı mı? Ne, ne deniyor ki vidalara? Eni on yedi idi. on yedi anahtarınız varsa kolaylıkla sökebilirsiniz. Genelde on yedi oluyor herhalde. Dediğim gibi üç tane motorumda da on yedi anahtarla rahatlıkla sökülüyordu bu. Ama on yedi anahtarım olmadığı için maalesef böyle sökmek durumundayım.
Boru anahtarıyla.
Aynen. Bir İngiliz anahtarıyla yapıştırdık. Zaten hafif gevşedikten sonra geliyor devamı.
A few moments later.
Gelmiyor. Normalde fış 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 bu saatten sonra elle döndürebilmem lazımdı. Burada takılı kaldık, görüyor musun? on yedi lazım. Bulabilir miyiz? Nasıl yapacağız?
Biraz sıkıp geri açmaya çalışsan.
Ha, öyle deneyeyim. Böyle yağ gibi bir şey var mı peki? Azıcık gevşetip elle döndürüyorum ben benimkini. Çok sıkmışlar ya da diş mi atlatmışlar acaba? Yağ olsa damlatsak biraz o da yumuşatır da. İşte bak, başkasına verince böyle oluyor. Bana geleceksin. Hep öyle bok atarlar ya.
Berberlerde oluyor ya.
<laughs> Bir şekilde on yedi bulmamız lazım. Ben işte onunla şey yapıyorum.
Büyük hesapta yoktu.
Azıcık gevşetiyorum. Sonra elle şık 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 döndüre döndüre yapıyordum. Ne bileyim böyle bir şey olduğunu. Hayır hayır. Bir, bir yağ bir yağ. Azıcık vardır belki. Durmuyor.
Hayır duracak gibi yapıyorum böyle bir de şey yapıyorsun ya.
Abi parlatıcı da olmaz değil mi abi? Biraz kaygan ya bu da.
Olur mu dersin?
Olur. Kayganlığı olur. Kayganlığı var ya bunun. Değil mi?
Ama işte metalde işe yarar mı? Yani sıvı gelse o bile yeter aslında da. İş yapar mı dersiniz? Bakalım. Biraz sıkmam lazım. Yok. Hiç yemiyor. Takılı kaldı. Nasıl yapacağız? Kaldık burada. Her sıkıntı sıkamıyoruz da. Ne gevşiyor ne sıkıyor, şu an takılı kaldı. Şeyden korkuyorum. Kaydırıyor hafiften. İyice kaydırırsak bir daha hiç sökülmez. Boş ver ya, ne yapacaksın, ceza falan yersin. Ne gerek var ya öyle şey.
<laughs> Geride sıkamıyoruz da nasıl olacak?
Eve gideriz en kötü. Bizim Sametlerin eve. Oradan ayarlarım. Ya da iki dakika ineceğiz aşağı alacağız. Bornova'ya inip çıkacağız işte yine. Güzel geldik ama devamında bok etmeyelim bence. Tamam ya, yol yardım geldi. Anahtarımız geldi.
Gelişe bak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, yol yardım mı?
Yol yardım abi, bundan sonra Ford'dan sonra motor yol yardıma da başladım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Biz burada yarım kaldık. Şimdi bir dokunacak, çıkaracak değil mi? Böyle tek de böyle tık.
Duvara çarp.
Abi bunun için mi beklediniz ya falan.
Sen şey yaptın, gevşettin gevşettin.
<laughs>
Arkadaş bir dokunacak.
O çıkaracak hemen.
Abi boştaymış zaten ya.
<laughs>
Elinizle bile sökerdiniz diyecek.
Bir işte on yedi anahtarımız olmadığından sıkıntı yaşadık. O içecek de gelmiş.
Hizmette bulunacak.
O adam yağ bile getirmiş oğlum, tamam işte ya.
Bir sürü şey getirdim ama herhalde açarız.
Hemen hizmet şey yapalım.
O tamam. Adam hazırlıklı gelmiş. Güzel. Benim çarşaf yalan oldu tabi.
Abi pis etmeyecek miyim?
Yok yok devam et, sıkıntı yok.
He.
Yere attık zaten. Bak on yedi dedim, takcuk oturdu, görüyor musun?
Abi bunu sanki yalama etmişler ama. Şey, diş kaptırmışlar.
Biraz öyle olmuş. Diş kaptırmışlar biliyorsun. O yüzden kaldık zaten burada.
Bu çıkarsa biraz zor oturur, hatta oturmayabilir.
Ya başka şeye takacağımız için sorun olmayabilir ya. Bu şeyle çıkaralım yeter. Çıksın artık, bir içimiz rahat etsin yani. O eyvallah.
Akşam oldu.
Askı abi güçlü biri lazım.
Erkek lazımmış.
Uzatma bir şey taksak.
O vardı sanki bende ya, bir dakika.
R yedide havadanlık yok. Ne düşünüyorsun?
Şununla böyle. Havadanlık ne ya?
Havadanlık o işte.
Var ya içinde. Arka koltuğun arasında yok mu sende? Benimkinde var. Kaç metre oğlum bu?
Ne yapmıştım bir arabası gibi.
Şimdiye çoktan çıkması lazımdı. Geldi tamam. Sonunda. Anlaşılıyor mu açıldı?
Açıldı şu an ama sıyırıyor. Şu mu?
Papağanı al, bir yöne kastır, sonra aç.
Şeyden tut. Buradan tut ama orası şey.
Heh.
Aynen.
Biraz kastır abi o papağanı. Bastır aç.
Geriye doğru gitmen lazım aynen. Sen o taktırdığın ustaya göster bunu. Diş atlatmışım bak uğraştık diye.
Turan abi bitirmiş bunu.
Oğlum şu an ucunda duruyor sanki, çeksen gelecek gibi duruyor.
Evet ya, o ne kadar uzun ki. Heh, bu kadar işte. Tamam.
Ya komple bitirmiş dişi. Dişe baksana.
Oha.
O bayağı sıyırmış ya.
Diş buraya bu kadar Ahmet abi yok.
Hem bu gitmiş hem de bu gitmiş abi.
Tamam, onun tornacı da artık vız vız yapılır, yapacak bir şey yok.
Yanlış şeyi takmış. Yamuk takmış.
Hani adam zaten usta değil mi? Normalde elle sıkılıyor bu. Tutmuyorsa demek ki diş atlatmıştır.
Memo hatırlıyor musun?
Döndürürsün.
Sezginleri tık yapıyordun.
Nasıl bir
Hmm.
Şey ver.
saçmalık ya.
Adam büyük ihtimal şey yapmış abi. Tuturken diş kaptırmış, sıkmış geçmiş.
Aynen. Kaptırmış, devam etmiş. Usta var, usta var işte, görüyor musun? Neyse tamam. Söküyorum o zaman. Kaldığımız yerden devam. Artık egzozu tornaya götüreceksin. Oraya iyi yuva açacaklar tekrardan mecburen. Ona ne deniyordu ki ya? Bir şey deniyordu.
Paso açma.
Paso açma. Aynen. O yapılacak. Şimdi buraya yağ oldu. O yüzden düzeltirsek. Ben buraya yatacağım çünkü. Şimdi bu motorun da egzoz şeyi de on iki. on iki, on iki, on iki, dört tane vida var. Kolay zaten hemen şu şekilde. Tamam, bu da rahat bir şekilde geldi. bir. iki de rahat geldi. Tamam. üç de rahat geldi.
Bu uğraştırmasın bari.
Aynı harbiden ya.
Ustam.
Sen göster videoyu. Ya abi bak senin yüzünden neler çektik. Tamam, bu da okey. Gerçi ama bir kişinin durması mantıklı olur, birden laps diye düşmesin.
Egzozu tutsanıza alttan. Heh.
Biriniz kucaklaması lazım egzoz alttan.
Aynen öyle.
Sende egzoz. Hatta bende olsun çünkü buradan almam lazım. Sal bana.
Aldım abi.
Geldi.
Allah'ım.
Egzoz bende. Bu okey. Aha, biriniz alması lazım.
Hocam bir bench press.
Oh. Şimdi dört tane de böyle vida çıkıyor. Tertemiz. Tamam, her şeyimiz okey. Şimdi buna mı geleceğiz? Şunlara bir yağ damlatalım mı? Mantıklı olur mu? İçine mi? Şeye mi? Buna sıksam yeter mi?
Yeter abi ya. Bir de saplamayı sık istiyorsan bir de. Tamam.
Tamam, işimizi garantiye alalım. Sağlam bir şey olsun. Sonra arkamızdan küfür etmesinler.
Önce oksijen sensörünü.
İyi bak, contaları duruyor. Bazı motorların contası durmuyor şeyde.
Usta contaları şey demişti. Sıvı yapıştırıcıyla sabitledim oraya demişti.
Ha evet, yapmış olabilir. Düşmedi çünkü. Bendeki düşüyordu. Ben de aynısını yaptım.
Ustam nedir durumu, yaşayacak mı?
Yaşayacak yaşayacak, sıkıntı yok. Sana bir yemek ısmarlasınlar. Söyle hemen lokantaya götürsünler seni.
Direkt böyle çalıştırabiliyor musun?
Evet, deneyeceğiz. O yapmazsam olmaz zaten böyle. O içimde kalıyor yoksa.
Usulü adabıdır bu.
Tabii. Tamam. Burası okey. İlk boruyu taktım. Oksijen sensörünü işte bu uğraştırıyor. Nerede o çocuk? Ustam, ustam gel buraya ustam. İkinci usta. Çıra.
Kalfa gel kalfa. Bunu buraya yardım etmen lazım. Ben çözemedim. Bunu nasıl çözeceğiz? Nasıl yapacağız?
Açık kalsa olmaz mı abi?
Arızalanması yakıyor.
Ya biraz elimle döndürsem atar.
Yani şey olmasın yeter. Yolda giderken atmasın. O kıvamda olsa yeter yani. Ufaktan bir inceden
Abi sıcaklıktan atabilir, genleşecek ya.
işte o sıkıntı.
Yani biraz sıksak tutmaz mı?
Ya tutsa da abi oranın dişini bozar.
Sen oranın dişini de bozsun. Bir şey olmaz.
Çok fazla abartılı sıkma. Yani çıkmayacak kadar sık.
O oksijen sensörün ucu değişiyordur zaten herhalde ya.
Ben ucunu yamulttum işte. Yenisini almıştım. üç liraya.
Hatırlıyorum onu.
Tutuyor mu?
Tam sıkmadım.
Ha tamam. Yani düşmesin yeter bize.
Bak sen de istiyorsun.
Tamam ya bakayım. Çok ince böyle ufaktan sıksam bir zarar verir mi? Çok ince. Hani ben de yapmışım gibi öyle. <laughs> Ben yaptım kardeşim. Dinliyoruz mu sesini? Beyler kulakları tıkayın. Geliyor, ses geliyor. Buradaki herkes şimdi dövmeye gelecek bizi. İyi izleyin.
Oğlum ne oldu lan bu? İnce gaz verince mi?
Ya azıcık ver.
Koysa var ya. Biner misin benim arabaya?
Bir an arabayı gördüğümde şey sandım.
Biner misin benim?
Polis sandım çünkü daha önce aynı şeyi yaptığımda aynı anda polis geldi dedi geçmiş olsun kardeşim sana ceza yazacağım. Uğraşmışlardı. Şu an motor soğuk diye bağırtmadım da. Zaten inceden bir üç bin devire getirdim. O halde bu şekilde. Çok bağırıyor felaket. Aynen, da, delik tam oturuyor ama işte bir somun eksik. Kelepçe nerede? Şöyle kelepçeyi de sıktık mı tamam. Susturuculu halini deneyelim mi? Bunu merak ediyorum. Ne kadar susturuyor acaba?
Çok susturmuyordu diye hatırlıyorum.
Çok fazla susturmuyor. Yani nispeten böyle. Ama hiç yoktan iyidir. Son işlemimiz tüp mü?
Bu arada hiçbir ses farkı olmayacak.
Ya gitmişsin, özenmişsin, benden aynısını almışsın bir de bak görüyor musun? Deneyelim hemen. Şu vida buranın. Oraya takacağız. Son hali bu motorun. E tamam susmuş oğlum işte. Güzel yine.
Biraz da olsa sustur.
O ne öyle?
O ıslık sesi nereden yapıyor göstereyim mi?
Yapıyor. Islık çalıyor ya.
Şuradaki delik var ya.
Oha, o mu yaptırıyor?
Evet, buradan ıslık yapıyor.
Oha, çok güzel lan aslında, değişik bir ses.
Oraya oraya geçenlerde bir tane sigara izmariti taktık. Kesiliyor ıslık.
Ha. <laughs>
Oradaki o delik hani şey gibi.
Susturucu deliği normalde bu.
Evet, susturucunun civata geçtiği delik o.
Oha, bak ben benimkinde yoktu. Gerçi benimkinde susturucu yeri yok. Bu farklı model. Benimkinde şey yok. Böyle bir delik yok yani. Düz. Benimkisi kardeşim R yedi yazıyor burada. Özel üretim benimkisi. Burada sadece Akrapovic yazıyor. Bir de bu plastik bak. Benimki metal.
Neresi plastik?
Şu. Benimki metal kardeşim, ben özel yaptırdım.
Karbon gene.
Mototek kardeşime buradan tekrardan teşekkür ederim. Şu an son işlemler okey. Sadece şey kaldı. Vidalarını sıkmak, granajları takmak, la, e, neydi o? Yayları yerleştirmek kaldı. Onu da hallederiz şimdi. Tamam ya, güzel. İlk önce şeyi sökelim. Bu demiri sonradan yapılmış. Normalde şurada bitiyordu benimki. Bu ekstradan boruyu sonradan mı yaptırdın yoksa böyle mi satılıyor bu?
Öyle satılıyor.
Ben bu borudan lazım bana ya.
İnternet sitesinden.
Varsa böyle destek olacak kişi bu borudan lazım. Ben de burada istiyorum çünkü şurada değil de burada istiyorum.
Çok da pahalı bir şey değil bu arada.
Yani ne olacak ya? üç beş bir şeydir yani. Fazla bir şey değildir. Ama desteklerinizi bekliyorum burada. Şimdi bunun yaylarını takayım ilk başta. Ha yok. İlk önce şunu sökeyim. O vidayı takayım, sonra yayları takarım. Kaç numara bu? on numara. Çok çok iyi. Evet arkadaşlar, telefonumun şarjı bittiği için ekstra kameraya geçmek durumunda kaldık. Şimdi ne kalmıştı en son? Şuradaki vidayı sökeceğim. Sonra tüpü takacağım. Vidaya yerleştireceğim. Yayları takacağım. Bitecekti. on anahtarla açılıyor bu da. Tamam, bu da geldi. Şimdi tüpü yerleştirelim. Tamam. Sıktık mı işlemimiz bitecek. Son olarak da yay. Yayı da biraz erkek gibi çekmemiz lazım. Çünkü uzakta. Hadi. Gelmiyor. Nasıl yapabiliriz? Şunu da çeksek daha mı kolay olur acaba? Biraz daha ince bu. Şöyle sadece ucuna değse olmuyor. Oldu. Tamam, yaptım.
İncin top oynayan yere de trafik getirdik bu arada.
Trafik dedin ha. Bir sürü araba. Biz geldik, bir saat sonra doluşmaya başladı burası zaten. Bizim gelmemizi bekliyorlarmış galiba. Şimdi burayı hallettik. Burayı hallettik. Tek granajlar mı kaldı?
Muhtemelen.
Granajları da hallettik mi? O şey nerede parça? Arabadaydı.
Parçalar.
Grenaj.
O zaman son olarak da bir tane grenajımız kaldı. Hatta iki tane de. Söyleyeyim mi onu ya?
Söyle.
Takmadığımı.
Daha iyi, yararlı bir şey olur bence.
Yani. Yani ben de aynı şekilde bir parçayı da gösterseydik iyiydi. O çıkardığımız mavi parçayı ben de takmıyorum. Sebebi de şu, zaten buradan da belli oluyor. Yavaş yavaş sıcaktan vesaire eriyor burası sürtünmeden. İyice kötü olmasın diye ben çıkarmıştım kendi motorumda. Aynı şekilde bunda da çıkaralım. Çünkü yazık günah yani, o kim bilir kaç paradır parça. Hiç gerek yok ona tekrardan para vermeye.
Öğretici de bir video oldu.
Yani bütün detaylarıyla verdim ya şu an. Benim de içim rahat oldu şimdi. En azından egzoz değiştirecek olan kişiler bu videoyu izler, nasıl çıkarılacağını öğrenmiş olur. Bu kadar. Bitti. Egzozumuz hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim ustam.
Ne demek. Bu kadardı. Tamam, artık gidip gezebilirsin. Hatta motor ısınsın.
Bir turla.
Yok yok, onun için değil. Ben dışarıdan duymak istiyorum. Benim de hemen hemen aynı egzoz var ya. Ben dışarıdan kendi motorummuş gibi şey yapacağım. Sen git sen. Ben hazırım, devam et. Sendeyiz. Evet, egzozlu sür bakalım motorunu. O baloncuk sesi hala çıkıyor.
Islık atıyor. Felaket oldu ya.
Bayağı güzel bu arada.
Çok iyi ses çıkarıyor. Sadece bundan bir tık titreşim geliyor. O rahatsız etti. Bak. Bir de o ıslık sesi beni rahatsız ediyor. Senin hoşuna gitti ama.
Oraya aslında böyle benim hoşuma gitmedi. O ıslık sesine şuraya aslında silikonumsu bir şey yapsan iş görür.
Evet. Bir böyle plastik tıpa gibi bir şey istesem.
Aynen.
Bir de bir tık böyle fazla gaz verince cızırdama yapıyor.
Cızırtama yapıyor değil mi? Aynen. Şimdi bu video bu kadardı. Biraz aksilikler yaşadık ama yapacak bir şey yok. Her videomuzda oluyor zaten. Çapının olmazsa olmazı olaylardan bir tanesi.
Rutin.
Rutinimiz aynen. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolarımın gelmesini istiyorsanız, dediğim gibi işte motorunuza herhangi bir şey yaptırmak istiyorsanız ve elinizden gelmiyorsa ben hem gösterip eğitip hem de video eşliğinde sizlerle beraber bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet ustam. Yemeğe nereye gidiyoruz?
Yemek mi yiyeceğiz bir de?
Müsaitliğiniz varsa neden olmasın?
Benim bir sıkıntım yok. Bana şarj bulalım yeter.
Telefonunuzun şarjı da bitti.
Ben oğlum evli adamım, evli.
Dağ başında.
Evli adam olduğu için böyle şeyler önemli. Şimdi karım merak eder ne yaptı ne yaptı ne etti diyor. Nereden baksan bir saattir, hatta iki saattir telefonum kapalı. Yeni karı ev almayacak.
Dağ başında bir de şarjsız.
Allah.